Evet arkadaşlar, şimdi A noktasından geçen ve eğimi eksi 3 olan doğrunun denklemi sorulmakta bize. Şimdi elimizde şöyle bir doğru var. Bu doğru burada A noktasından geçmekte. A noktasının koordinatları eksi 2,1. Burada bir tane de P noktası var. P noktasının koordinatları da x virgül y. Şimdi burada arkadaşlar ben şunu biliyorum. AP doğru parçasının eğiminin burada eksi 3 olduğunu biliyorum. Burada eğim hesaplarsam şunu yazacağım değil mi? Ordinatlar farkı y'den 1'i çıkartmalıyım. Burada y'den 1'i çıkarttım. Ardından x'ten de neyi çıkartıyorum? Eksi 2'yi çıkartıyorum. Absisler farkını aldım. Sonucu eksi 3'e eşitleyeceğim. Burası artı, burası artı. Burada x artı 2 var. X artı 2'yi buraya çarpım olarak alırsam. Bu durumda y eksi 1'in değeri şu olacaktır. Eksi 3x eksi 6 olacaktır. Eksi 1'i karşıya aldığımda y'nin değeri ne oldu burada? Eksi 3x eksi 5 olarak oldu. Eksi 1'i karşıya artı 1 olarak aldım. Bu durumda sorumun doğru yanıtı da B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi D doğrusu A noktasından geçmekte ve x ekseniyle pozitif yönde 135 derece açı yaptıysa demek ki arkadaşlar D doğrusunun eğimi burada tanjant 135'tir. Yani eğim burada eksi 1'dir. Tamam, şimdi bir tane D doğrusu çiziyorum. Burası A noktası. A noktasının koordinatları eksi 1,3. Burada bir tane P noktası var. Burası x virgül y. Ve burada arkadaşlar eğim şuna eşittir değil mi? Ordinatlar farkı y eksi 3'tür. Absisler farkı x artı 1'dir. X'ten eksi 1'i çıkarttım ve bu ifadenin sonucunun burada eksi 1 olması lazım. Şu x artı 1'i eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak alırsam y eksi 3'ün değeri burada eksi x eksi 1 yapar. Eksi 3'ü karşıya aldığımda y'nin değeri ne geldi? Eksi x artı 2 geldi. O halde arkadaşlar 2 eksi x burada sorumun doğru yanıtıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet, şimdi sin alfanın burada 3 bölü 5 olduğunu biliyorum. Bakın şu mesafe burada 3 birimdir. Sin alfanın 3 bölü 5 olması için 90'ın karşısında ne olması lazım? 5 olması lazım. Bu durumda bu üçgen 3, 4, 5 üçgen olduğu için şu mesafe 4'tür. Ve burası 90 derece. Şimdi bu durumda da arkadaşlar MD ifadesi, yani D doğrusunun burada eğimi şudur. Tanjant alfadır. Tanjant alfa ifadesi alfanın karşısında 3, komşuda 4 olduğu için neye eşittir? 3 bölü 4'e eşittir. Şimdi elimizde şöyle bir doğru var. Bu doğru D doğrusu. Ben bu doğrunun şu noktadan geçtiğini biliyorum. Bu noktaya A noktası diyelim. A noktasının koordinatları apsis 2, ordinat 3'tür. Ayrıca bu doğru üzerinde bir tane P noktası var. Apsise x, ordinata y dedim. Burada arkadaşlar ben D doğrusunun eğiminin 3 bölü 4 olduğunu biliyorum. Eşittir diyeceğim. A ve P noktalarını kullanarak eğim bulursam Y'den 3'ü çıkaracağım. Burası y eksi 3 olacak. Ardından x'ten 2'yi çıkaracağım. Burası ne olacak? X eksi 2 olacak. Burada içler dışlar çarpımı yapılırsa 3x eksi 6 ifadesinin değeri bu durumda 4y eksi 12'dir. Tamam. Şimdi burada şunu yapalım. Bu ifadelerin tamamını eşitliğin diğer tarafına alalım. Burada 4y var. Yanına eksi 3x geldi. Eksi 6 karşıya artı 6 olarak geçtiğinde burası eksi 6 olacaktır ve bu ifadenin sonucu nedir? 0'dır. Bu durumda da sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet, analitik düzlemde arkadaşlar bu denklemin eğim açısı 45 derece ise bu doğrunun denklemi hangisidir diye sorulmakta. Şimdi eğim açısı 45 ise demek ki arkadaşlar bu doğrunun eğimi burada neye eşittir? Tanjant 45'e eşittir. Ve tanjant 45'in değerinin ben 1 olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki eğim neymiş? 1'miş. Peki burada eğimi nasıl hesaplayacaksın? Y yalnız kaldığında x'in katsayısı. Y'yi yalnız bırakmak için şu iki ifadeyi alacağım. Eşitliğin diğer tarafına yollayacağım. Ve bu durumda burada şu oluşacak. 2m eksi 1 ile y'nin çarpımı burada şuna eşittir. Bu ifade karşıya geçtiğinde burası m artı 1 çarpı x olur. Eksi 2 karşıya artı 2 olarak gelir. İki tarafı 2m eksi 1'e bölersem y'nin değeri bu durumda burada şu olacaktır. Burada ne var? Burada m artı 1 bölü 2m eksi 1 var. Çarpı x artı burası nedir? Burası arkadaşlar 2 bölü 2m eksi 1'dir. Tabii benim burada bakacağım tek şey şu. Burada x'in katsayısı bana eğimi vermeli ve eğim ifadesi 1 olduğu için buradan şunu yazabiliyorum. M artı 1'in burada arkadaşlar 2m eksi 1'e oranı burada 1'e eşittir. Dolayısıyla buradan olması lazım. 2m eksi 1'in m artı 1'e eşit olması lazım. Bunu karşıya aldım m. Eksi 1'i karşıya aldım. M ne geldi? 2 geldi. Artık şunu yapacaksın. Bu ifadede m gördüğüm yere 2 yazarsam burası 4 eksi 1'den 3y yapar. Eksi m gördüğüm yere 2 yazarsam burası 3x'tir. Burada eksi 2 var ve bu ifadenin sonucu ne oldu? 0 oldu. Sorumun doğru yanıtı da E seçeneğidir. Evet, analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi hangisidir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar bir tane doğrum var. Bu doğru nereden geçmekte? A noktasından geçmekte, B noktasından geçmekte. Bir de arkadaşlar burada P noktasından geçiyor. P noktasının koordinatlarına x virgül y diyelim. Şimdi burada A, B ve P aynı doğru üzerinde olduğu için M, AB ifadesi burada şuna eşit olacaktır. M, BP ifadesine eşit olacaktır. Yani A ve B noktalarını kullanarak bulduğum eğim burada B ve P noktalarını kullanarak bulduğum eğime eşit olmalı. Şimdi A'yı ve B'yi kullanacağım. Birden geldim. Eksi 2'yi çıkarttım.
1'den eksi 2'yi çıkartıyorum. Alt tarafta da arkadaşlar ne yapacağım? 0'dan eksi 3'ü çıkaracağım. Buraya geldim. 0 eksi 3 yazdım. Ve bu ifade şuna eşit oldu. B ile ne yapacaksınız bu sefer? B ile burada arkadaşlar P noktasını kullanarak eğim bulmaya çalışacaksınız. Burada ordinat y'dir. P'nin ordinatı y'dir. B'nin ordinatı 1'dir. Buraya eksi 1 yazıyorum. Alt tarafa x yazdım. P'nin apsisi. Yukarıda arkadaşlar B'nin apsisi 0 olduğu için burada x eksi 0 olacak. Bu x'i birbirine artı yaptı. Burası 3'tür. Bölü alt tarafta yine 3 var. Bu ifade arkadaşlar bu durumda y eksi 1 bölü x'e eşittir. Tabi 3 bölü 3 1 olduğu için bu ifade 1'dir. Şu x'i karşıya çarpım olarak aldığınızda buradan y eksi 1'in değeri x yapar. Eksi 1'i karşıya alırsam y'nin değeri ne geldi? X artı 1 geldi. Sorumun doğru yanıtı da A seçeneğidir. Evet, D doğrusu ile ilgili olarak şunları biliyorum. X eksenini A noktasında kesmekte, Y eksenine paraleldir. Denklemi budur. MN çarpımı nedir diye sorulmakta. Şimdi Y eksenine paralelse burada arkadaşlar Y eksenine paralel olan doğrular nasıl doğrulardır? X eşittir A tipinden doğrulardır. Doğru mu? Ve şurada denklemi bize verilmiş görmüş olduğunuz gibi. O halde burada şunu yapacağım. X'i yalnız bırakırsam şunu karşıya aldığımda x'in burada 1 eksi 2n'e eşit olduğunu biliyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle düşünün. X eşittir A tipinden doğrular şu şekildedir. Ve burada arkadaşlar x eşittir A tipinden bir doğru çizdiğimizde bunun x eksenini kestiği noktada arkadaşlar ordinat, tabi apsis hakkında şu an bir şey söyleyemiyorum ama ordinat ne olmalı? 0 olmalı. Şimdi x eksenini kestiği nokta buysa demek ki arkadaşlar burası 0'dır. Burası 0'sa buradan da şunu söylerim. Demek ki n değeri ne olmalı? Eksi 2 olmalı. N yerine eksi 2 yazarsak buradan x'in değerinin, yani buranın x eksenini kestiği noktanın ne olduğunu buldum. N yerine eksi 2 yazdığımda 5 olduğunu buldum. Burada 5,0 noktasından geçmekte. Ve bu durumda da buranın 5 olması için m'in kaç olması lazım? 6 olması lazım. M 6'dır. N'in değeri burada arkadaşlar eksi 2'dir. Bu ikisinin çarpımı eksi 12 olduğundan sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet, aşağıdaki analitik düzlem birim karelere ayrılmıştır. Buna göre D doğrusunun denklemi hangisidir diye sorulmakta. Şimdi burada arkadaşlar bakın şurası benim koordinat düzlemim. Bunu daha net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Burada şu açı bizim eğim açımızdır. Buraya geleceğim, alfa diyeceğim. Bana tanjant alfa lazım. Ancak tanjant alfayı bulamadığım için şu açıya geliyorum, beta diyorum. Ve bu durumda arkadaşlar alfa artı beta ifadesi Burada 180 derece olduğu için buradan şunu söyleyebilirim. Tanjant alfa ifadesinin değeri burada neye eşittir? Eksi tanjant beta'ya eşittir. Yani tanjant beta'yı bulduğumda bulmuş olduğum değerin eksilisi bana burada tanjant alfayı verecektir. Şimdi şurada bir dik üçgen oluşturacağım. En basitinden şurada oluşturalım. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturuyorum. Ve bu dik üçgende arkadaşlar şöyle çizeyim. Şunu göreceksiniz. Burası kaç birim? Burası 4 birim. Burası kaç birim? 2 birim. O halde bu üçgende tanjant beta ifadesi. Beta'nın karşısında 2 var. Beta'nın komşusunda 4 var. Ve bu ifadenin sonucu ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Tamam. Tanjant beta 1 bölü 2 ise burada tanjant alfa ifadesinin değerinin de ben eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi elimizde şöyle bir doğru var. Bakın bu doğrunun geçtiği herhangi bir nokta lazım bana. Şu noktaya odaklanmanızı isteyeceğim. Doğru bu noktadan geçmekte. Bu noktanın koordinatlarını da şöyle dışarıya yazalım. Apsisi 4'tür. Apsisi 4'tür burada. Ordinat da nedir? 0'dır. Zaten x ekseni üzerinde olduğu için ordinat 0 olmalı. O halde buraya A noktası diyelim. 4,0 noktasından geçmekte. Aynı zamanda bir P noktasından geçiyor. P noktasına x virgül y diyeceğim. Bu durumda arkadaşlar A ve P noktalarını kullanarak burada bir eğim bulursam eğim AP ifadesinin değeri doğrunun eğimi olan eksi 1 bölü 2'ye eşit olmalı. A ve P'yi kullanarak eğim bulduğumda ordinatlar farkı burası y'dir. Apsisler farkı ise arkadaşlar ne olacaktır? X eksi 4 olacaktır. Bu ifade burada eksi 1 bölü 2'dir. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 2y ifadesinin değeri burada 4 eksi x olur. Tamam, şu iki ifadeyi alın, eşitliğin diğer tarafına yollayın. Buradan şunu elde edeceksiniz. X artı 2y eksi 4'ün değeri ne olmalı? 0 olmalı. Bu durumda da arkadaşlar sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Evet, aşağıdaki analitik düzlemde D1 ve D2 doğruları verilmiştir. Burada arkadaşlar D1 doğrusunun denklemini biliyorum. OM mesafesi ile OL mesafesi arasındaki ilişki buysa bakın şuraya K dersem burası ne olacaktır? 3K olacaktır. Tamam, D2 doğrusunun denklemi istenmekte bizden. Şimdi şu D1 doğrusunun denklemiyle burada biraz uğraşmam lazım. Şöyle yapalım. D1 ile uğraştığımızı belirtelim. Ve arkadaşlar şunu söyleyelim. Eğer ki ben D1 doğrusunun denkleminde x yerine 0 yazarsam, bakın x yerine 0 yazdığımda 3y'nin değeri burada 12 olmalı. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne söyleyeceğim? Diyeceğim ki arkadaşım buradan y'nin değeri ne geldi? 4 geldi. Eğer ki y yerine 0 yazarsam, bu durumda arkadaşlar y yerine 0 yazıldığında 2x'in değeri burada 12'dir. Ve buradan da arkadaşlar x'in değeri ne gelecektir? 6 gelecektir. Yani bu D1 doğrusu, şu D1 doğrusu burada x eksenini 6 noktasında keser. Yani bu noktanın koordinatları burada 6,0'dır. Şimdi 3K mesafesi burada 6 ise K mesafesi 2'dir. Bu ifade başlangıç noktasının solunda olduğu için şu L noktasının koordinatlarına da burada eksi 2,0 diyebilirim. Şimdi x yerine 0 verdiğimizde y'nin değeri 4 geldiğinden D1 doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı 4'tür. Yani K noktasının koordinatları da 0,4 olacaktır ve bu durumda D2 doğrusu şöyle bir doğrudur. Burada arkadaşlar ne var? L noktası var. L noktasının apsisi eksi 2, ordinatı 0. Burada arkadaşlar ne var? K noktası var. K noktasının apsisi 0, ordinatı nedir? 4'tür. Tabi şu arada bir de arkadaşlar bir P noktası alayım. Buraya da x virgül y diyelim. Şimdi bu D2 doğrusu için şuraya da yazıyorum. Bakın bu D2 doğrusu. D2 doğrusu için şunu söyleyebilirim. Eğer ki eğimi hesaplarken L ve K noktasını kullanırsam elde ettiğim bu eğim değeri ile eğimi hesaplarken P ve K kullanırsam elde ettiğim bu eğim değeri ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Şimdi burada önce L'yi ve K'yı kullanacağım. K'nın ordinatı 4, L'nin ordinatı 0. O halde burada 4'ten 0'ı çıkarttım. K'nın apsisi 0, L'nin apsisi burada eksi 2'dir. O halde bu ifade bana bu doğrunun eğimini verir. Eşittir dedim. Bu sefer de P'yi ve K'yı kullanacağım. K'nın ordinatı 4. 4'ten P'nin ordinatını yani Y'yi çıkarttım. K'nın apsisi 0 ve burada arkadaşlar P'nin apsisi nedir? X'tir. Bu ifadeler birbirine eşit olmalı. Şunlar birbirine artı yaptı. Burası 4 bölü 2'den 2 yapar. 2 eşittir. Ne yazacağım buraya? 4 eksi y bölü eksi x yazacağım. Şu eksi x'i 2 ile çarparsam buradan eksi 2 tane x'in değeri ne geldi? 4 eksi y geldi. Şu ifadeleri tutun. Eşitliğin diğer tarafına yollayın. Bu durumda arkadaşlar burada y eksi 2x eksi 4 oluşur. Ve bu ifadenin sonucu 0 olmalıdır. Sorumun doğru yanıtı da A seçeneğidir. Evet, analitik düzlemde A0 noktasından başlayıp her seferinde x koordinatını 1 birim, y koordinatını 2 birim arttırarak A1, A2, A3 ve AN noktaları işaretleniyor. AN noktası y eşittir 3x eksi 5 doğrusu üzerinde olduğuna göre n kaçtır diye sorulmakta. Şimdi olayı bir yazalım. Burada arkadaşlar A0 noktası şuymuş. Eksi 1,2'ymiş. Ardından A1'i yazarken şunu yapıyorum. X koordinatını 1 birim arttıracağım.
Eksi 1 artı 1 yazacağım. Buraya da ne yazacağım? 2 artı 2 yazacağım. Çünkü y koordinatını her seferinde 2 arttırmam istenmekte. Şimdi A2'yi yazarken de şunu yapıyorum. Eksi 1'i burada 2 tane 1 arttırıyorum. Değil mi? Yukarıda 1 arttırdım. Bir tane daha 1 arttırdığımda burada 2 tane 1 arttırmış olacağım. Ordinatı ise arkadaşlar 2 artı, bakın 2 burada arttırdım. Bir 2 de burada arttırdığımda buraya ne yazmalıyım? 2 çarpı 2 yazmalıyım. Şimdi buradan artık şunu görebiliyorum. Bu durumda AN ifadesini yazarken şu yazılacak. Eksi 1 artı, bakın indiste 2 varken buraya 2 çarpı 1 yazıyorum. O halde indiste n varken buraya ne yazmalıyım? N çarpı 1 yani n yazmalıyım. Burada 2 artı, bakın indiste 2 varken buraya 2 çarpı 2 yazıyorsam indiste n varken buraya ne yazmalıyım? 2n yazmalıyım. Ve bu noktanın burada arkadaşlar eğer ki bu doğru üzerinde olduğunu biliyorsam x yerine şunu, y yerine de şunu yazdığımızda bu ifade sağlamalı. Yapalım. Şimdi y yerine geleceğim. Burada ne yazacağım? 2 artı 2n yazacağım. Eşittir dedim. 3 tane x. X yerine ne yazıyorum? N eksi 1 yazıyorum. Değil mi? Eksi 1 artı n, n eksi 1'dir. Ve bu ifadeden 5 çıkarttığımda bu eşitlik sağlanmalı. Burası 2 artı 2n'dir. Eşittir dedim. 3'ü içeri dağıttım. Burası 3n eksi 3. Eksi 5 buradan. Burası eksi 8 yapar. 2n'i karşıya alırsam burada n kaldı. Eksi 8'i karşıya alırsam burası 10 olacağı için sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet, bir matematik öğretmeni tahtaya birim karelere ayrılmış aşağıdaki analitik düzlemi çiziyor ve bu analitik düzlemde A, B ve C noktalarını işaretliyor. Sonra öğrencilerine AB doğru parçasının orta noktasından ve C noktasından geçen doğrunun denklemi nedir diye sormakta. Buna göre arkadaşlar bu soruyu doğru bulan bir öğrencinin cevabı hangisi olmalı diye sorulmakta. Şimdi burada bence şunu yapalım. Şu koordinat düzlemini şu şekilde bir belirleyelim. Gördük. Şimdi A noktasının koordinatları 3 birim solda, yani burası eksi 3. 2 birim aşağıda burası eksi 2. B noktasının koordinatları 1, 2, 3 birim sağda, 1, 2, 3, 4 birim yukarıda 3,4'tür. C noktasının koordinatları 1, 2, 3 birim solda eksi 3 ve 1, 2, 3 birim yukarıda olduğu için artı 3'tür. Şimdi bana önce AB doğru parçasının orta noktası lazım ki bu noktaya D noktası diyeceğim. Bu durumda D noktasının koordinatları şöyle hesaplanır. A ile B'nin orta noktası eksi 3 ile 3'ü toplayacaksın. Ve bu ifadeyi 2'ye böleceksin. Ardından da şunu yapacaksın. 4 ile eksi 2'yi toplayacaksın. 4 artı buraya eksi 2 yazıyorum. Ve alt tarafta da ne olacak? 2 olacak. Eşittir dedim. Burası D.
Burası 0. Burası ne yapar? 2 bölü 2'den 1 yapar. D noktasının koordinatları bu. Şimdi D noktasından ve C noktasından geçen şu doğrunun denklemi sorulmakta. D noktasının koordinatları burada 0,1'dir. C noktasının koordinatları burada arkadaşlar bakın bulduk. Neydi? Eksi 3,3'tü. Devamında ise arkadaşlar şunu uzattım. Burada bir P noktası işaretleyeceğim. Buna da ne diyeceğim? X virgül Y diyeceğim. Tamam, çok güzel. Şimdi bu doğru arkadaşlar ne olsun? D doğrusu olsun. Bunun eğimini bulurken eğer ki D ve C noktalarını kullanırsam bu bulduğum eğimle burada arkadaşlar C ve P'yi kullanarak bulacağım eğim ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. C'nin ordinatı burada 3'tür. D'ninki 1'dir. 3 eksi 1 yazdım. Eksi 3 var burada. Eksi 3'ten ne çıkartıyorum? 0 çıkartıyorum. Çünkü buranın apsisinde 0 var. Eşittir dedim. Burada arkadaşlar P'nin ordinatı y'dir. Y'den ne çıkartacağım? C'nin ordinatını yani 3'ü çıkaracağım. Burada x varken x'ten ne çıkartıyorum? Bu sefer de eksi 3 ifadesine ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Şimdi bu ifadeyi bir düzenleyelim. Burası ne yapar? Burası 2 bölü eksi 3 yani eksi 2 bölü 3'tür burası. Eşittir dedim. Burada y eksi 3 var. Alt tarafta da x artı 3 var. Şimdi burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsam şununla şu ifadeyle şu ifadenin çarpımı. Burada eksi 2x artı değil eksi 6'dır. Eşittir dedim. Şununla şunu çarparsam burası ne yapar? 3y eksi 9 yapar. Şimdi şunu alın, eşitliğin diğer tarafına yollayın. Bu durumda burada şu oluşacaktır. 3y artı 2x eksi 9 vardı. Eksi 6 yanına artı 6 olarak geldiğinde burası eksi 3 olacaktır. Bu ifadenin sonucu 0'dır. O halde aramış olduğum yanıt 3y artı 2x eksi 3 yani nedir? E seçeneğidir.